Hayır.
Ne oldu? Sizinki korktu.
Sussun
Yok annem yok, bak bak bak. Tekila bak bak. Gördün mü? Bak hayır. Hayır. Bak oğlum bak bak. Hayır. Hala koklama peşinde.
Tüy döküldü ha.
Ben de kekmez değil mi?
Yok yok.
Kim kimden korkuyor?
Bıraksana köpeği yere.
Bir de kekmek mi? Yok yok. Kaçı kaçı.
Niye yok?
Yok oğlum yok, gel. Kekli ya onu.
Ee, Çarli kuzum hadi git.
Hele köpek Tekile'ye doğru gelsin o.
Ama oğlunuz çok korkak.
Kaçar. <laughs>
Bu da gitmeyek. Yani Güher abla getir.
Gelmiyor sizinki.
Korkuyor korkuyor gelmiyor bizimki.
Gel Tekila.
Bak bak görüyor musun?
Gel. Göfe dur.
Öyle yapma kız Güher abla.
Gelmiyor gelmiyor.
Gel annem gel gel.
Gelmiyor gitmiyor.
<laughs> Gel bak.
Sonra korkutursunuz ha
Bak bak bak
Yok yok.
hayvana.
annem bak.
Şimdi hayvanın rüyalarına bile
Şimdi
Dur dur.
girmiyor.
Yok annem yok yok. Ya normalde sen onu yemen lazım.
<laughs>
Allah.
Teyze, teyze.
Ben de öyle tahmin edeyim olmadı.
Charlie, teyze Charlie üstüne koşan köpeklerden korkuyor.
Ben
Bir kere korktu, ayağımı çizdi. Ayağımın üstünden geçti, ayağımı çizdi, ayağımı çizdi.
Aha.
Ayağıyla ayağımı.
Şahin ya yeter artık.
tamam tamam.
Kızım peçeteye getir yeter ha.
Tamam tamam tamam.
Üf. Kalk.
Bence de Charlie de korkuyor.
Kalk kızım kalk. Ama ama basma. Yok basmayın gördüm.
Sen geçen bizim oğlumuza laf mı ediyorsun?
Abim getiriyor. E bu